Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'a vitrine iki hafta sonra eklenecek olan koleksiyon belli oldu. Neden şimdiden belli oldu derseniz muhtemelen bir ay içerisinde herhangi bir Valorant'ın hani yeni güncellemesini görmeyeceğiz. Dolayısıyla şimdiden vitrine gelecek olan o koleksiyonun görseli ortaya çıktı. Kısaca bu konudan bahsedeceğiz fakat siz de bu videodan bin sekiz yüz elli Valorant puanı kazanmak istiyorsanız yorum atmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi sonuçları toplu bir şekilde açıklarız. Geride bıraktığımız hafta da konusu geçmişti. Hatıralar Geçidi dört koleksiyonu oyuna eklenecek. Run It Back yani hatıralar geçidi, aynı zamanda da Give Back yani iyiliği paylaş paketleri genelde toplama koleksiyonlarımız oluyor. İyiliği paylaş koleksiyonları geleceği zaman silahları oyunculara seçtiriyorlar. Fakat bu hatıralar geçidi koleksiyonunda silahları kendileri seçiyorlar. Bu koleksiyonumuz içerisinde Fatih Marshal, Soğuk Çelik Operatör, Yağmacı Phantom, Neptün Guardian ve Köken Frenzy bulunacak. Koleksiyonun toplam fiyatı beş bin dokuz yüz kırk beş Valorant puanı olacak. Önceki üç Hatıralar Geçidi koleksiyonunda da aynı fiyata satılmıştı. Hani herhangi bir fiyat değişikliği olmaz çünkü bu koleksiyonda bir sprey, oyuncu kartı vesaire bulunmuyor. Hani iyiliği paylaş paketiyle karıştırmayın. O pakette daha farklı şekilde ilerliyor işler. Zaten koleksiyondaki tüm silahlar bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanına satılıyor tekli olarak. Eğer bu silahlardan herhangi birine veya birkaçına sahipseniz koleksiyon fiyatından silahın fiyatını düşürebilirsiniz. O zaman kaç V P harcayacağınızı anlayabilirsiniz. Söylediğim gibi bu koleksiyonumuz Arcade seti yani Radiant Entertainment System seti oyundan kaldırıldıktan sonra vitrine gelecek. Şimdilik bilgiler bu şekilde, kısaca sizi bilgilendireyim dedim. Ne düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.